Çömlek yapımı Anadolu'da, Kuzey Suriye'de, Kuzey Mezopotamya'da ta 8200 yıl önce ortaya çıkmış, 2000 yıl gibi kısa süre içerisinde de tüm dünyaya yayılmıştır. Anadolu'da çarklı çömlekçiliğe ait ilk bulgular da günümüzden 5000 yıl önce Kayseri dolaylarında, Alisar'da, Boğazköy'de ve Truva'da ortaya çıkmıştır. Şu anki günümüzde de Nevşehir'de, Avanos'ta yaygın olarak çömlekçilik işi hala yapılmaktadır. Hatta derler ki o zamanlar Avanos'ta çömlek yapmayı bilmeyen erkeklere kız verilmezmiş. Herhalde kızlarımız aç kalmasın diye. Neredeyiz? Girne'de bu emeği, bu kültürü devam ettiren Hasan Usta'nın yanına geldik. Design 74 Pottery'nin önündeyiz. Hasan Usta ile konuşacağız. Bakalım burada neler yapıyormuş. Biz de dedik ki gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül muhabbet ister kahve bahane dedik ve Hasan Usta'nın yanına geldik. Hasan abi merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Uğraşıyoruz işte.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Valla öncelikle sizi takdir ediyorum. Anadolu'nun en eski kültürünü siz ekmek teknesi haline getirmişsiniz. Nasıl gidiyor işler?
Vallahi bu aralar pek parlak değil.
Malum dönemde.
Yani dönemden dolayı biz de işte elimizden geldiğince bu sanatı yaşatmaya çalışıyoruz buradan. Bu Kıbrıs kültürünü biz Kuzey Kıbrıs'ta bu seramiğin eski bir çağlara dayandığı için biz yürütmeye çalışıyoruz. İnşallah Yakın bir zamanda bu şeyden de kurtulacağız.
Amin inşallah. Peki Hasan Usta, aslen nerelisin sen?
Ben 1948 Girne doğumluyum.
Ha, buralısınız.
Ben Kıbrıslıyım. Burada doğdum. İlkokul, ortaokul, lise bölümlerini burada bitirdim. 1968'e kadar, 65'ten 68'e kadar mücahitlik yaptım. 3,5 sene. Ondan sonra bir şans doğdu bize. İstanbul'da Tabii Güzel Sanatlar Seramik Okulu'nun seramik bölümüne girdim. 68 yılında girdim. 72'de mezun oldum. 72'den sonra tabii evimiz burası, yuvamız. Yuvaya döndük. Birkaç sene hazırlık yaptık. Ta ki 74'e kadar. 74 Barış Harekatı'ndan sonra burayı arkadaşım Tomrul Bey ile beraber, Tomrul arkadaşımla açtık. Beraber çalıştık aylarca. Ondan sonra o eşini getirdi, ben eşimi getirdim. Yavaş yavaş büyüdük. 46-47 yıl var. Bu işi yürüttük, yürütüyoruz da.
Oo. Maşallah.
Emekli çıktım fakat emekli çıkmak demek işi bırakmak demek değildir.
Doğru. Hasan Usta'yı biraz daha yoracağız çünkü bize daha çömlek yapımını anlatacak.
Tabii.
Ne işlemlerden geçiyor, desenler nasıl çiziliyor.
Tabii, tabii.
Eşi de burada, kendisi de bize çizimlerini gösterecek. Hadi bakalım siz bizi izleye durun. Evet, şimdi Hasan Usta bize çamurunun nasıl hazırlandığını gösterecek. Buyur Hasan Usta, bu arada sen yaparken de ben sana sorular sorayım.
Bu elimizdeki gördüğünüz çamur süzülmüş, pakmile çıkmış, yoğurmaya hazır bir çamurdur. Bunu direkt olarak biz çömlekçi tezgahın üzerine koyabiliriz de ama netice %100 olmuyor. Onun için önce biz bu çamuru böyle bu şekilde yoğuruyoruz.
Emeğe bak.
Bunu benim işte hocam mezun olurken, ben 72 yılında mezun olurken benim hocam Japon'du. Bu Japon tekniğiyle hamuru hazırlarız. Burada hem çamurun havası hem de yoğrulmasını, her bölgenin eşit homojen olmasını sağlar bu teknikle yoğurma.
Hasan abi, bu çamurlar nereden geliyor?
Şimdi bizim ilk zamanlar Kıbrıs çamuru alırdık. Dere yataklarından. Arkada süzme havuzlarımız vardı. Orada 2-3 kişi çalışırdı. Çamuru bir süzer, havuzlardan alır, filtredirdik. İçindeki taşını, yabancı maddeyi ayırırdık. Ondan sonra pakmil dediğimiz yoğurma makinesinden geçer ve bu gösterdiğim gibi sucuk tekniğine çıkar ve tezgahta şekillendirirdik. Ama şu anda öyle bir şeyimiz yok. Yani satış olmadığı için bu çamur sert çini. Türkiye'den, İstanbul'dan getirtiyorum.
Getiriliyor.
Paketlenmiş, yoğrulmuş, her şeyi hazır. Sadece ben ön bir işleme tutuyorum burada.
Anladım.
Ondan sonra şekillendirme yapıyorum. Daha temiz, fazla işçilik de olmuyor. <laughs> Eleman darlığından.
Doğru, doğru.
Onun için öyle yoğurduğum bir çamuru bir topaç gibi bir şey yapıyorum burada.
Tamam. Şimdi ne yapacağız abi?
Buradan sonra bu çamuru tezgaha vuracağım.
Evet abi, şimdi ne yapıyoruz?
Yoğurduğumuz kili, çamuru tezgahın üzerine koyuyoruz. Burada bütün hadise buraya koyduğumuz çamuru böyle 2-3 kez iki elimizin arasında 2-3 kez havaya, yani yukarıya aşağıya indirerek merkezleme yapıyoruz. Yani bu işte merkezleme yapmazsanız hiçbir şekil olmaz. Onun için buradaki bu hareketi bütün seramikçiler, bütün çömlekçiler mutlaka yapar. Bakın yani burada gördüğünüz gibi çamur aşağı yukarı bir düzen içinde şekillenir. Şimdi bu şekilde şekillenen bir kilimiz ne oluyor? Hem çamur zerreleri düzgün dizilir, bir zincir gibi birbirine bağlanır ve çekerken fırlama yapmaz. Onun için önce bu hareketi yapıyorum. Bu istediğim merkeze gelince bunun ortasını şöyle şu şekilde iki elimin parmaklarıyla belli bir derinliğe kadar, yani altında tabanı kalacak şekilde
Hasan abi, sen şu anda ne yapıyorsun mesela? Ne planladın?
bir vazo yapacağım.
Vazo planladın.
Şimdi merkezledikten sonra ortasını açıyorum. Ortasını açtıktan sonra bu şekilde çamurumu ortasını açtım. Aşağıdan şu elimin içiyle içeriden sağ elim dışarıda, sol elim içeride. Bu kili aşağıdan yukarıya taşıyorum.
Biz Hasan ustamızla beraber vazomuzu yaptık ama onun hava durumuna göre bir gün ya da bir hafta beklemesi gerekiyormuş. Şu anda bekleyemeyeceğimize göre beklemiş hali var elimizde. Bu bir kedi biblosu değil mi abi?
Evet, evet.
Bu da hemen hemen aynı işlemlerden geçmiş bir biblomuz.
Aynen.
Peki Hasan abi, bundan sonra ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi bu fırına girmeye hazır durumdadır şu anda.
Hı hı.
Bu böyle bu hale geldikten sonra biz buna şekillendirmeden sonra yoğrulma suyunu uçurmasını yapmış, tamamlamış bir üründür.
Hı hı.
Bunlar fırınlarımız var.
Hı hı.
O fırınlara koyuyoruz.
Hı hı.
Aşağı yukarı 950-1000 derecede ilk ona da biz bisküvi pişirimi diyoruz.
Hı hı.
Bisküvi pişirimi olunca soğuyor fırın tabii.
Hı hı.
Aşağıya koyuyor. Bu da 3-4 güne alıyor girip çıkması, soğuması.
Hı hı.
Çıktıktan sonra burada işte siparişe göre sır altı boyaları kullanarak dekorluyoruz.
Hı hı. Anladım.
Dekorladıktan sonra tekrar o sır, o parlaklığı veren kimyasal bir maddedir o.
Hı hı. Hı hı.
Özel olarak hazırlanmıştır. Seramik sırrı diyoruz biz ona. Yani gizlilik değil.
Hı hı.
Üzerindeki o parlaklığı veren ham maddedir. O sırlamayı yapıyoruz.
Anladım.
Bir daha fırına giriyor.
Hı hı. Bir daha giriyor.
Bir daha giriyor. Gene 8-10 saatte bu defa biraz daha yüksek dereceye çıkıyoruz. O sır eriyip camlaşma yapıyor ve sağlamlığı ve geçirgenliğini önlüyor.
Hı hı. Ve o şey parlak güzel görüntüyü veriyor değil mi?
Evet. Evet.
Bir sürü işlemden geçiyor. Böyle anlatması kolay ama şimdi bir de bunun fırından bitmiş hallerine bakalım. Hasan Bey'in eşi de boyama işlerini yapıyor. Hadi bir de yanına gidelim mi Hasan abi? Hadi gidelim. Evet, şimdi de fırından çıkmış Şaziye ablanın eline gelmiş bir tane. Ne bu abla?
Bu şarap bardağı.
Şarap bardağı. Abla sen bunu boyarken böyle kendin, böyle keyfin nasıl isterse mi yapıyorsun, bir plan mı yapıyorsun, yoksa o an eline ne gelirse öyle bir şey mi yapıyorsun? Nasıl çiziyorsun?
Yok, bir plan yapıyorum.
Önceden bir düşünüyorsunuz.
Önceden plan yapıyorum. Bu mesela şarap seti olacak.
Heh. Hı hı.
Sürahisini yaptım daha önce. Bunlar da bardakları oluyor.
Abla bunların dayanıklılık süresi nasıl? Uzun dayanıyor mu?
Vallahi kullanmaya bağlı.
Güzel kullanırsan ömürlükte gider mi?
Güzel kullanırsan dayanıklıdır. Tabii tabii.
Öyle kendi kendine hani çatlama düşmeden falan.
Yok yok yok, düşmeden bir şey olmaz.
Ezilme büzülme olmuyor.
Yok yok, olmuyor.
Yani bence aslında böyle eski kültürümüzü yansıtmak için her evin bir köşesinde mutlaka bir hatıra kalması gerekiyor. Bu yüzden de Hasan Usta'nın yanına mutlaka gelmeniz gerekiyor.
Bu da bitmiş hali.
Bu da bitmiş hali. Ablacığım siz çizmeye devam edin, biz de sizi izleyelim.
Şimdi Şaziye abla boyama işlemini bitirdi. Hasan Usta'ya getirdi. Hasan Usta da ne yapacak şimdi?
Bunu özel hazırlanmış şeffaf sırımıza daldıracağız böyle.
Daldırıyoruz.
Belli bir zamanda içeride kalıyor, çıkıyor bu. Burada ürünümüz üzerindeki desenler hep böyle silinir gibi.
Evet.
Çoğu da der, ha siz o desenleri silmek için mi yaparsınız? Yok diyorum.
Değil.
Üzerine bu beyazlık, o elinizdeki bardak var ya, o bardak fırında 8 saat sonra üzerindeki beyaz bu hale geliyor.
Evet, bu. Bu hale geliyor. Bu da o halin bitmiş hali, fırından çıkmış hali. Nasıl da emek kokuyor. Evet sevgili izleyiciler, Hasan Usta sağ olsun bizler için toprağından, fırından çıkmış haline, bitmiş haline kadar olabildiğince yapmaya çalıştı. Hasan Usta, bizi ağırladığın için öncelikle teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. İmkanı bana verdiğiniz, tanıttığım için ürünlerimi.
Ne demek? Aslında bu kültürleri yaşatmamız gerekiyor sevgili seyirciler. Girne'den Alsancak'a giderken sağ tarafta, Alsancak'tan Girne'ye gelirken sol tarafta koskoca da yazıyor Design 74 diye. Mutlaka Hasan Usta'nın yanına ziyarete gelin. Kültürümüzü hep beraber yaşatalım, değil mi Hasan Usta?
Tabii, tabii.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Bir daha görüşmek üzere o zaman.
İnşallah.
Hoşça kalın.